Bir şehri aziz kılan o şehrin sakinleridir. İşte bizler de bu güzel şehrin sakinlerine çok daha iyi hizmet etmek adına gece gündüz demeden hep birlikte çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Gönlümüzdeki Karatay sevdasıyla şehrimizin kalbi olarak gördüğümüz Karatay'ımızın her bir noktasını, her köşesini ayırt etmeden altyapı ve üst yapı çalışmalarından sosyal ve kültürel projelere, eğitimden sağlığa, güvenliğe kadar çok yönlü hizmet halkalarıyla ilmek ilmek dokumaya gayret ediyoruz. Bunu yaparken de elbette vatandaşlarımızın isteklerini önemsiyor ve beklentileri doğrultusunda yeni özgün projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Saraçoğlu mahallemizde Celalettin Karatay Bilgehane olarak gençlerimize hizmet verecek sosyal tesisin yapımını tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. İşte bugün burada gençliğimiz için ümit verici bu kıymetli işin altına imza atmış olmak da bizleri ziyadesiyle mutlu etmektedir.
Şehirdeki uyum ve koordinasyon beraberinde büyük hizmetleri ve bereketleri getiriyor.
Şehri imar ediyoruz. Bir taraftan da neslin ihyasıyla ilgili önemli çalışmalar yürütüyoruz. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca'ya hem bu bina hem de diğer işlerde gösterdiği koordinasyon, çaba ve gayretten dolayı tüm Karataylılar, tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Sadece bir binadan ibaret değil elbette ama içinde yapılan çalışmalarda gençlerin duyduğu heyecanı görmeye de ben bir kez daha milletimizi davet ediyorum.
Hayat boyu eğitimin güzel bir numunesini bugün hep beraber açıyoruz. Tekrar Hasan Bey'i, belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Böyle güzel bir eseri ortaya koyduğu için hayırlı uğurlu olsun diyorum ben de.
Ya Allah, bismillah.